Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Avatar World evimi tanıtacağım. Bura bahçem. Bahçem. Küçük kızın oyun yeri. Burada da büyük kızın oturma yeri. Kitap okuyor, tablet izliyor, şarkı dinliyor falan falan. Aa, burayı tanıtmayı unuttum. Bu şarkı söylüyorlar. Şapkası küçük kızın. Tablet. Daha oyuncaklar var. Daha oyuncaklar var. Başka bir videoda gösteririm. Burası oturma odamız. Burada 3 kişi oturuyor. Babaları işte her zaman gibi sizin babanız gibi. İşte. Koltukların rengi güzel olmuş mu? Yoksa aynı renk mi anlayamadım. Böyle. Burası mutfak. Mutfakta böyle şeyim var. Böyle çocuk hasta olursa, çocuklar hasta olursa böyle bakıyorsun şey falan. Mutfakta tabaklar var. Böyle şeyler var. Başka yemek var mı? Yok. <laughs> Yemek yok. Alırız bir gün alışveriş diye. Burası ne olacağını karar veremedim. Başka bir gün ayarlarım. Öyle umuyorum. Çünkü burası çok büyük. Çünkü oturma odasını öbür odaya yaptım. Burada asansörümüz var. Havuz. Havuzda değişiklik yok. O yüzden gidiyoruz. İkinci kata geçelim. İkinci katta da böyle şeyler, banyomuz. Böyle küçük çocuğun bezleri falan. Burada parfümler, sabunlar. Bu bornoz. Makyaj malzemeleri. Daha alacağım. Çantalar var. Elbiseler daha alacağım yine. Burada küçük çocuğun elbiseleri çok var. Böyle tavşancık var. Ay, alamadım. Evet, tavşancık var. Burada da anne ve babanın küçük çocuğun odası var. Küçük çocuk büyüyünce ayrı odası olur onun da. Bu tatlı mı desen, allık mı desem bilmiyorum. Ne hiç anlamadım. Tatlı herhalde, yemek herhalde. Burada hiçbir şey yok. Çekmeceler boş. Burada bitki var.
Burada da gördüğünüz gibi şelale var. Şelale akıyor nedense. Burası açılıyor. Anam neden açtım ben şimdi? Boşver, birazdan toplarım. Şimdi kızın odasına gidelim. Burada da kızın odası. Buradan başlayalım işte. Bu duvarın rengini değiştirmeyi unutmuşum. Burada şey var. Aslında hepsini bu ışıkları buraya alacaktım ama yer yoktu. Bir sürü elbise var böyle. Böyle işte. Böyle bilgisayar var. Falan. Işıklar. Bu da okul çantası. Gökkuşağları. Laptopları falan var. Burada peluş yastıkları var. Yine bitki. Ay bu evde bitki dolu. Burada çekmece yine boş. <coughs> Burada yatağı. Bir şey koyuyor belki. Burada da bir yedek böyle kutu mu desem, raf mı desem bilmiyorum. Burada masası var ders çalışması için, durun. Hemen yerine getireyim. Falan. Böyle. İşte. Oda da çok büyük yani. Evet arkadaşlar, böyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.